Hepinize merhaba arkadaşlar. Miyam kartınız geldi. Şey olmadığı için. Neyse öyle alkışladım. Dur kalemini şuraya koyalım. İşte arkadaşlar bugün Samsung tablet, hani saat var ya, saati gösteriyor. Onu nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar tableti, ay, telefonu, tablet işte bir yere sabitledim, şey yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan ayarlara giriyoruz. Şimdi ayarlardan tabi Samsung'da böyle oluyor işte. Buradan böyle bir dakika kilit ekranı buluyoruz. Kilit ekranı düşürüyoruz giriyoruz böyle. Sonra buradan sonra buradan kilit ekranı düzenleye basıyoruz. Şöyle basmıyor bazen. Kilit ekranı düzenleye basıyoruz. Sonunda bakalım. Şimdi buradan bakın zaten burası böyle çerçeveleniyor. Sonra buna basıyoruz. Ve bakın buradan çıkıyor. Mesela böyle. Böyle yapabiliyorsunuz. Burada böyle küçük gösteriyor. Ve tarihi de şuraya yazıyor. Benimki şu anda bu. Böyle yapabiliyorsunuz. Sonra böyle olabiliyor işte. Böyle. Böyle. Sonra böyle. Böyle. Bakın buradan böyle şey yapabiliyorsunuz. Böyle ve böyle. Ben yine bunu ayarlayacağım. İstiyorsanız bakın. Ben bu normalde beyazdı. Ben bunun rengini de değiştirdim. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Burada bütün renk tonlaması var. Şimdi ben sizin için bir kere değiştireyim. Hmm. Hangi renk yapayım? Şimdilik sizin için bu rengin bir açığını yapayım. Tamam. Böyle oldu. Buradan böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Böyle biraz büyüteceğim. Ha. Tamam. Böyle arkadaşlar. Sonra burada bitti butonu var. Diye basıyorsunuz. Ve şimdi burada ayarlara çıkıyoruz. Bir dakika. Allah. Böyle. Böyle olmuş oluyor işte. Bu arada arkadaşlar bunun rengini ve şeklini yapmak isteyenler olursa yorumlara yazsın. Bay bay. Arkadaşlar rengini ve şeklini isteyenler dedim ama yani hangi